Merhaba Onur T V izleyicileri. Her hafta olduğu gibi Kitaptomani programında bu hafta da Risale-i Nur'la veya Bediüzzaman'la alakalı bir çalışmayı sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bu hafta sizler için iletişim yayınlarından çıkan Bediüzzaman Said Nursi Olayı, Şerif Mardin'in çalışması. Bu kitap aslında meşhur bir kitap. İlk defa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İngilizce olarak basılıyor. Bu kitabı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu kitap daha çok Bediüzzaman Said Nursi üzerine yapılan çalışmalara şu yönüyle farklı onlardan. Biz şimdiye kadar Bediüzzaman'ın biyografisini yaşadığı, yaşadığı dönem itibariyle veya yaşadığı dönemdeki olaylar itibariyle çok kısa bağlantılarla okuduk. Bediüzzaman'ın hayatına dair pek çok eser var. Yani bilinmeyen tarafıyla Bediüzzaman Said Nursi'den tutun, tarihçi hayatlara tutun, tutun çok muhtelif şekilde çalışmalar var. Fakat bu kitabın onlar içindeki farkı, bu kitap aynı zamanda Bediüzzaman'ın gelişin, ortaya çıkışından önceki fikirleriyle ve hayatıyla ortaya çıkışından önceki dönemi de anlatıyor. O dönemde yaşanan olaylara dikkat çekiyor. O dönemin sosyolojik yapısını ve o dönemdeki akımların, fikri akımların önemli çizgilerinin altını çiziyor, detaylarının altını çiziyor ve daha sonra bunların üzerine Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin fikirlerini, bu fikirlerin toplumdaki yansımalarını, bu yansımadaki başarının nedenlerini izah ediyor. Kitabın giriş kısmında kitabın öyküsünden bir nebze bahis var. Ben de biraz oraya girmek istiyorum. Kitap aslında Cemil Meriç'in tavsiyesiyle yazılmış bir eser. Merhum Cemil Meriç, Şerif Mardin Hoca'yı gördüğünde ona Said Nursi hakkında çalışmasını tavsiye etmiş ve Şerif Mardin de bu nasihati dinleyerek Said Nursi üzerine yoğunlaşıyor ve bu eser ortaya çıkıyor. Eserin bölümlerini biraz anlatmam gerekirse şuradan başlamak lazım. Bediüzzaman'ı üç açıyla anlatıyor bu kitap. Birinci açısı işte Bediüzzaman'ın ortaya çıktığı dönemde veya çıktığından önceki dönemde Güneydoğu'nun yapısı. Bunu anlatırken de Nakşibendilik geleneğine bağlıyor. Mesela ta İmam-ı Rabbani'den alıyor, Mevlana Halid-i Bağdadi'ye, onun duruşuna, onun duruşundaki farklılıklarına, Halidilik kolunun doğudaki inkişafına kadar birçok şey anlatıyor. Sonra bunların üzerine Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ortaya çıktığı dönemde Halidilikle temasını, onlardan aldıklarını, onlara karşı farklı duruşlarını, yani farklı duruşları da var, onların yerlerini ve bunların içinde yetişen Bediüzzaman Said Nursi'nin daha sonra İstanbul'daki işte fikir ortamında yaptıklarını, oradaki işte Ali Suavi gibi, Namık Kemal gibi kendinden evvelki fikir erbaplarının ortaya koyduğu şeylerin penceresinden izliyor. Bediüzzaman Said Nursi'nin yeni neler söylediğini veya nelerin altını daha fazla çizdiğini izah etmeye çalışıyor. Bunların hemen arkasından Bediüzzaman Said Nursi'nin Isparta'daki başarısı, yani Isparta'da neden bu kadar nurculuk tutuldu ve başlangıç itibariyle neden Isparta Uygun bir zemin oldu. Bunu Isparta'nın gelenekteki yeriyle, oradaki işte tasavvuf erbabının çalışmalarıyla, geçmişteki çalışmalarıyla, o andaki sosyolojik zeminle beraber izah ediyor. Kitap bu yönüyle Bediüzzaman Said Nursi'yi bulunduğu dönem itibarıyla anlamak açısından çok kıymetli. Ve bu noktada sanıyorum fazla da bir eser yok. Yani Bediüzzaman Said Nursi'nin ortaya çıktığı dönemi de onunla beraber ele alan fazla bir eser yok. Bu yönüyle eser çok kıymetli. Belki tek handikapı altını çizmemiz gereken Cemal Kutay'dan yaptığı alıntılardaki yanlışlıklar. Yani şöyle, Cemal Kutay'daki bilgiler çok sağlıklı olmadığı için Şerif Mardin de ondan yaptığı alıntılarda bazı Bediüzzaman'ın biyografisinde bulunmayan şeyleri kitabın içinde katmış. Bunlar küçük küçük hatalar, belki gör, fark etmeyeceğiniz şeyler. Onun, onun dışında kitap gerçekten her nur talebesinin okuması gereken, ondan bakış açısı alması gereken bir eser. Bu yönüyle çok kıymetli, değerli bir kitap tavsiye ettiğimi düşünüyorum. Hepinize keyifli okumalar.